Değerli dostlar, bu hafta konumuz hayatın, yaratılanların en üstün varlığı insan. Her yönüyle adeta bir dünya misali, ihtisas ve ilim konusu denilebilecek insanı anlatmak ne mümkün? Çok yönlü ve yaratılanların en üstünü olan insanı birkaç kategoride incelemek mümkün. Birinci yönü insanın bilimsel ve tıbbi yönü. İkinci yönü insanın mesleki kazanımlar ve iş hayatı. Üçüncü yönü insanın sosyal yönü ki insanı insan yapan değerlerle bütünleşme hali. Değerler kavramı her yaş ve konumda insanın güncel hayatında önem taşıyan, geniş bir yer kaplayan, her türlü ortak duygu, düşünce, davranış, kıymet, ahlaki ilkeler ya da inançlar gibi tüm kavram ve kurallar bütünüdür. Değerlerin ilk oluştuğu ve şekillendiği yer ailedir. Çocuğun dünyayı anlama çabası içerisinde, çevresinde gördüğü etkiler önemlidir. Paylaşım, sevgi, saygı, adalet, hoşgörü gibi birçok değer çocukken davranışlarla yerleşmekte, karakter ve mizaç haline gelmektedir. Bir Fransız yazarın da söylediği gibi bir kitap konusu insan bu meçhul diyor. Ne meçhul? İlk, ilk meslek ihtisasım olan vasıflı çelik e, dünyası ile ilgili tecrübe ve kitaplarımı yazarken buna çok benzeyen, çeliğe çok benzeyen insan hakkında kaleme aldığım dört baskı kitaptan temel değerler ve insan ve sosyal konuları Facebook, dergi gibi sosyal medya araçlarında da kullandığım sık sık ve özetle değerli dostlarımıza da paylaştığımız gibi insan hakkındaki konuları önce kaliteli insan yazarı Doçent Doktor Süleyman Coşkuner ve insanı insan yapan temel değerlerimiz kitabımızda kaynak edinerek her insanın hayatında önemli ölçülerde yer alan yaşam prensiplerini siz dostlarla paylaşmaya cesaret ederek sözlerime başlıyorum. Evet değerli dostlar, çok sayıda yüzlerce, milyonlarca denilebilecek insan davranış ve prensiplerinden bazıları kaliteli yaşam prensipleri diye geçen. Kaliteli insan bilgi ve becerisini paylaşan, Kendini yenileyebilen, değişebilen, ileriyi gören, olumlu, ılımlı, empati kurabilen. Kaliteli insan iyilik ve güzellik adına her olumlu davranışı sergiler, hep iyi, doğru, yararlı işler yapar, elinden, dilinden kimseye zarar gelmez. İnsanlar arasında sevilen, sayılan bir insan olur. Kaliteli insan tıpkı kainattaki gibi her zerrenin düzen ve uyumu içinde olduğu gibi hayatını uyumlu bir şekilde sürdürebilmeyi başarır. Kaliteli insan sağlıklı ve güvenilirdir. Kaliteli insan sevgi yüklü, saygılıdır. Kaliteli insan pozitif, morali yüksektir, iletişim sahibidir. Kaliteli insan azimli, cesaretli ve coşkuludur. Kaliteli insan hoşgörülü, affedici ve bağışlayıcıdır. Kaliteli insan ahenkli, uyumlu ve dengelidir. Kaliteli insan sorumluluk ve müzakere bilincine sahiptir. Kaliteli insan yardımsever ve iyilikseverdir. Kaliteli insan kendini ve haddini bilir. Kaliteli insan dürüst ticari çizgisi ve misyon olandır. Kaliteli insan iletişim ve tanıtıma önem veren, önem verendir. Kaliteli insan tasarrufa yatkın, israftan kaçandır. Kaliteli insan hizipten uzak, dost, toplumu kucaklayıcı ve uyumlu kişidir. Kaliteli insan her şeyde insanı esas alan değerlerle dolu bir kişidir. Evet değerli dostlar, değerler üzerine kurulmuş değerler değerlidir diyor ve özetle insanın en makbulü insana faydalı olandır. Faydalı olabilmenin başlıca yolu paylaşım ve veren el olabilmektir. Öğreten ve öğrenen kişi olabilmektir. Zira bilgi ve tecrübenin yolu okumak ve öğrenmek ve öğretmekten geçer. Öğrenme ve öğretmenin en etkin yolu da örnek olmak ve örnek almaktır. En iyiniz borcunu ve sözünü yerine getirebilendir. Paylaşımın başlıca yolu özveri ve işbirliğidir. İş hayatının devamlılığı güven ve uyum ile orantılıdır. Güven işbirliğinin mayası, işbirliği ise başarının anahtarıdır. Karlılığın anahtarı verimlilik, verimliliğin anahtarı ise eğitimdir. Eğitim kaybetme riski olmayan en büyük yatırımdır. Bilgi ve tecrübe en pahalı şeydir. Bildiklerini başkalarına öğretmek farzdır. En büyük hazine sahip olabildiğiniz bilgi ve tecrübedir. Değerler üzerine kurulmuş değerler değerlidir dedik. Tekrar ediyor. İnsani değerlerin sağlık ve devamlılığı ölçülü olmaktan geçer. Hepinize sağlık ve kaliteli yaşam dileğiyle değerler değerli olsun.